Ne yaptım ben, ne yaptım?
Fazla daldın değil mi?
Bugün içime Arto kaçtı.
Yok, bu hafta hep öyleydi.
<laughs> Bugün içimde bir Arto var, onun için iyi. Havanın herhalde böyle puslu ve yağmurlu olmasından dolayı iyi yaşayamıyoruz o güneşli enerjiyi.
Evet. Tatlı gitti.
Tatlı gitti mi?
Evet.
Hiçbir şey yapmadım.
Evet.
Telefon varmış peki. Alo. Merhabalar.
Alo.
Güzide Çavdar İstanbul.
Evet.
Hoş geldiniz, hayırlı günler.
Hayırlı günler. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum efendim. İsim analizi istiyorsunuz.
Evet.
Güzide.
Peki.
Mümkünse.
Peki buyurun Melike Hanımcığım.
Güzide kaç yaşında bunu öğrenmek istiyorum ben. Şimdi direkt
Haber peşindeler.
Evet.
Ben şöyle bir şey söyleyeyim.
Onlar da emir kulu.
Bir video izledim bunun üzerine konuşayım.
Buradaki yönetime söylemek lazım.
Bir tane eylemci kameramana şöyle sen niye haberi yayınlamıyorsun falan. O da böyle yapıyor. Hani benim elimde olan bir şey değil. Ben atıyorum ama onlar yayınlamıyor. Oraya gidin söyleyin gibi. Aynı bugün gelirken öyle bir video izledim ben.
Evet.
Şimdi bakın yani sevgili Ünsal, ben toparlamak gerekirse orada görev yapan arkadaşlar alt kadro muhabir arkadaşlarımız.
Benim elimde bir şey yok gibi.
Çalışan kişiler.
Çalışan kişiler, oradaki insanı saldırıp dövsen ne olacak? O senin haberini yapmıyor ki.
Yönetim.
O orada çekiyor görüntüleri, kanala veriyor. Kanal...
Teşekkür ediyorum. Beğendiniz mi?
Ağzına sağlık.
Ünsal Bey bu arada eniştem aradı reklam arasında.
Süper süper.
Tam şarkıya girdik. Ona armağan olsun. Kemal Atalay buradan sevgiler.
Peki eniştene sevgiler, saygılar. Tüm halkımıza, bizi izleyen her güzel dostumuza. Umarım her şey gönlümüzce olur. Güllük gülistanlık bir ortam olur sevgili Melike.
Aynen öyle. Zaten 3 ayları da girdik. Mübarek ayların içindeyiz.
Mübarek aylardayız. Dün kandildi.
Dün kandilimiz, Miraç kandilimizi
Tekrar kandiliniz mübarek olsun.
Evet.
kutladık. Ben de her zaman şöyle vardır.
Ne var efendim bizde?
Vallahi ben de uymayan olmadı. Bakalım sen de olacak.
Magazinci oluyorlar hepsi. <laughs>
Magazinci oluyor.
<laughs> Yuvarlak.
Allah magazinci geçen gazetelerde bayağı biz de tüsü yaparken yakalandık.
Pınar Dişeker'le mi yakalandınız siz?
Vallahi yakalandık.
Ne yapıyordunuz balkonda?
Ya balkonda
Pınar büyü yapıyor millete diye. Evet, yakaladılar ikisini Melike'yle.
yok, bizi beni tanıyan tanır, ben haşa büyük kim ben kim, ama yapanlar var gerçekten böyle yapanlar tüsü, çünkü koltuklarım yeniydi.
Niye balkonda ama? Allah!
<laughs> Parayı buldu,
Kadınların bu derdi beni
Mutfakta
koltukları yedi.
öldürecek abi.
küçük dardı, dedik ki balkonda yapalım dedik. O arada ben dedim, hatta dedim böyle böyle, ne bileyim ki beni oradan birileri böyle olacak da bir an duman tütmüş.
Dumanın şeyinden çekmiş, benim bile haberim oldu.
Peki bir gazeteci orada tesadüfen bulunuyordu yoksa birileri telefon mu açtı biz böyle bir şey
Tam soruyordum onu.
Onu bilemiyorum işte ama bir yardımcım vardı yani ama bilmiyorum o yardımcım kim.
yapacağız diye? Bir istihbarat kaynağı vardır orada yani.
Çünkü biz ortaklaşa bir kapı açmıştık. Bu ortaklaşa kapının altından birileri mi sızdırdı, ne oldu? Burada ben bilirsin, benim yüreğimi de bilirsin.
Dobralığını da bilirim seni tabii.
Ben çok açık sözlüyümdür. Hayır, bilmiyordum.
Bilmiyordum.
Bilmiyordum gerçekten. Bilsem artık ben herkese ararım ki bakın beni gazete böyle böyle ararım insan
Karalama haberi yanlış bir haber.
Yok sevgili Ünsal, o kadar çok oluyor ki bize telefon geliyor.
değil mi? Aramaz mıyım? Yok.
İsim vermiyorum. Flash iki tane isim bir araya gelmişler. Bütün basın onların peşinde yakalamak anlamında.
Abi açıkla da bunları bilelim, ne nasıl geliyor?
Hatta yanlış yazdılar. Biz tütü yapıyorduk, kurşun dökmüyorduk. Bak açık sözlü olarak biz kurşun...
Hatta bir mahkemelik olay oldu. Nadide Sultan çok yakın arkadaşımdır. Bir alışveriş merkezinde gezerken bütün gün ertesi gün gazetelerde sevgilisiyle, genç sevgilisiyle Nadide kol kola ne haberler? Hiç bize sorulmadı ama. Çekti ve kaçtı ve ama arkasından bunu yaparken ne oluyor bu sefer?
Sorun var?
Özel hayatı rencide etmiş oluyorsun. Çünkü Nadide'nin güzel bir ilişkisi
Evet.
Böyle de var, deminki gibi de var.
var.
İki türlü.
Evet, yani her ikisi de var.
Nişanlı değil miydi?
Evleniyor şu anda Nadide, evet.
Evleniyor çünkü programa katılmıştı kendisi.
Evleniyor.
İnanmam etmem dedi. <laughs> Ben korktum sizden.
Evet. Maalesef biraz da basının bu hataları da var.
Var canım ya, öyle muhabir arkadaşlarımız var ki yani bir yemekten çıkan arkadaşı çiçekçi kızı gönderiyor. Yakın plan çekim yapıyor. Bakalım kaç para verecek.
Hadi buyurun.
1 lira verse diyecek ki ya cimri. Vermese işte
Şu kadar verdi.
Yok yok, ne var ne yok bırakacaksın, çok verdi diye.
işte ezdi büzdü, hakaret etti.
<laughs>
Bülent Ersoy hanımefendiyi öyle çok yakalıyorlar.
Yani bu...
Mutlaka bir gün açarsın telefon söylersin.
Vallahi başıma bir şey gelirse
Melike'den.
Yok hayır hayır.
<laughs>
sorumlusu
Hayır hayır, çok sağlığınıza, koşunuza, her şeyinize, yemenize, her şeye dikkat ediyorsunuz ama özellikle sırt bölge, hatta size birkaç gün önceden belirtisini vermiş, dikkate almıyorsunuz.
Aa.
Evet. Peki telefonumuzda, hattımızda izleyicimiz var.
Çok teşekkür ederim. Evet. Evet.
Alo.
Alo.
Efendim, Burcu Hanım Hollanda'dan arıyorsunuz.
Evet, Hollanda ailemden arıyorum sizi.
Hoş geldiniz, nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, bomba gibiyiz.
İzliyoruz zaten sizin sayenizde biz de böyle biraz enerji dolduk. Bugün Hollanda sıcak.
Sıcak mı? Oh.
Nihayet buralarda güneş geldi.
Ne güzel, ne mutlu efendim. Aman siz de yazın tadını çıkarın.
İşte zaten birkaç gün yaz oluyor, biz de onun tadını çıkartmaya çalışıyoruz.
Peki, isim analizi istiyorsunuz.
Okan Bey'i görünce kanal değiştiremedik. Arkadaşımla beraber oturduk, izliyoruz. Kendisiyle de konuşmam mümkün mü acaba?
Tabii Burcu.
Tabii ki, buyurun.
Alo.
Merhabalar. Merhabalar. Buyurun.
Merhaba Okan Bey, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. İzliyorsunuz işte Ünsal Bey'le, arkadaşlarla kaynaştırıyoruz. <laughs> Buyurun.
Biz de böyle iki bayan arkadaş, Ayfer ve ben beraber oturduk, sizi izliyoruz.
Ayfer dedin de Ayfer'in ismini reklamda verdim.
Bağlanmak istedik.
Onun analizini bekliyorum. Bir de Ayfer dedim ya reklamda yaparsan.
Ayfer'le birlikte mi kendisi? Ha, Burcu Hanım.
Evet. Bir de ablamın ismini verdim reklamlarda da. Zaten Ayfer'in ismini analiz edecektik. Aradığınız için de teşekkür ediyoruz.
Peki.
Ayfer'i de
Aa, o zaman benimkini edin lütfen. Aradan ben de çıkayım.
<laughs>
Ayfer
Nasıl olacak?
Ünsal, nasıl olacak?
Hepsi beraber.
Ben genel olarak da Türkiye içinde konuşacağım, durmam.
Evet, program da bitiyor son 5 dakika.
Hayır. <laughs> Program da bitiyor.
Evet.
Burcu'da şunu söylemek istiyorum. B harfinden başlayanlar başarıyı her zaman elde ederler. Ama başarısının altında mutlaka sıkıntı nedir? Etrafındaki küçücük böyle hani küçük bana zarar olmaz ama mutlaka onların zararları olur.
Evet.
U harfinden zaten her zaman elini açan dua eder ve mutlaka da karşılığını alan Rahman, çünkü R harfi hep Rahman'a bakarım. C harfi kısmet yönden aşk konularda rızıklarında mutlaka çelişkili ve sıkıntılı giderler.
Evet. Peki Burcu.
birebir tanıdığım için buradan öpüyorum tekrardan.
Evet. Peki izleyicilerimiz sevgili Melike Aydın'a ulaştı. Son söyleyeceğim bombaları bekliyorum.
6 ay içerisinde şu, eğer bu gerginlik devam ederse boşuna mücadele. <laughs> Hani önce bir sesinizi çıkardınız, oy zamanı gelir, istemediğiniz kişiyi alırsınız, istediğiniz kişiyi de gündeme getirirsiniz. Biz halkız çünkü burada. Şu anda yapmak veya bir takım bir şeyleri irdelemek hem kendi sağlığınıza hem de Türkiye'mizi sıkıntıya 6 ay içerisinde Recep Tayyip Erdoğan kesinlikle vakti zamanı gelecek. Halk o zaman sesini çıkaracak. Şu anda boşuna boşuna yırtılıyorsunuz.
Evet.
Boş diyorum.
<laughs> Peki.
Boş diyorum.
Seçimler var ya.
Evet, seçimlerde.
Vakit seçimlerde olacak.
<laughs>
Şu anda sıkıntıya lütfen birbirinizi kesinlikle yapmayın. Bağırdınız, ettiniz, yaptık, ettik, bitti. Tamam, bu kadar.
Lütfen yayın arabalarını rahat bırakın.
Yani 6 ay içerisinde de güzel şeyler aslında olacak ve çıkacak.
Evet, evet.
Diyecek ki ben evet bunlar olmayacaktı da ama oldu, gururuna biraz böyle biraz gururludur. Böyle şeyliği vardır ama çıkacak, konuşacak ve tekrar toparlayacak.
Evet, Emine Erdoğan hanımefendi hatta şu an seninle konuşmak istiyorum.
Tekrar içimize alacağız.
<laughs> Programımızı izliyor, sevgilerimi iletiyorum kendisine de. Çok teşekkürler ayrıca o ilgiler için, haberlerini de alıyorum. Her zaman ülkemiz için en iyisini istiyoruz ve öyle de olacak. Sevgili konuklarıma teşekkür ederim Okan. Her şey gönlünce olsun.
Ben de davet ettiğin için teşekkür ediyorum. Çok keyifli. Sizlerden de çok keyif aldım. Ve Estergon'a bir şey söylemek istiyorum. Bizi uyardı da Estergon hangi kameraya konuşuyorum ben? Estergon'a bir şeyler söylemek istiyorum. Bizi uyardı canlı yayında ama Keşke herkes Ünsal Bey gibi olsa diyorum. Yani gerçekten hani aynen.
Çok teşekkür ederim. Objektif olmak zorundayız. Yapımcısıyız, program yapımcısıyız.
Böyle.
Kimse kötü olmasın. Herkes güllük gülistanlık içinde, sağlıklı, huzurlu, mutlu günlerde. Çünkü çok güzel bir ülkemiz var. Bunun tadını çıkaralım.
Aynen.
Keyifli bir şekilde herkesin gözü bu ülkede. Zaten karışıklık istiyorlar.
Evet.
Aynen öyle.
Hiç AB'ye falan da ihtiyacımız yok. Biz herkese bedeliz, yeteriz zaten.
Ha.
Son söz de bu olsun.
İşte herkesin tutumu sizin gibi olsaydı zaten bu kargaşalar olmazdı. Onu söylemeye çalıştım ben de.
Olmazdı.
Buradan Hollanda'ya tekrar sevgiler, Almanya'ya. Ayfer seni öpüyorum.
Çok teşekkürler sevgili dostum.
Çok.
Melike Aydın çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim. Duam seninle. Allah yolunu açık etsin.
Sağ ol canım benim. Gazetecilerin kralı.
<laughs> Sağ ol canımın içi.
Seni çok seviyorum.
Aha.
Ben de seni çok seviyorum.
Abicim.
Ben sana sürpriz yapmak gayretiyle, o niyetle geldim. Sen bana sürpriz yaptın.
Evet, süper oldu.
Konuk ettin beni. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Yüreğinin güzelliği yüzüne yansımış Ünsal'cığım.
Ay canımsın benim. Çok teşekkür ediyorum abicim.
İyi ki varsın. Ayrıca Tek Rumeli ailesine de teşekkür ederim. Tesadüfen bakın aynı renkleri, kanalın renklerini taşıyorum.
Evet, kırmızı beyazsın bugün.
<laughs>
Süper. Tüm magazin arkadaşlarıma da teşekkürlerimi sunuyorum. Yapımda, yayında emeği geçen herkese teşekkürler. Yani tarif edecek bir şey de yok bugün ama hadi gel bakalım.
Öyle mi diyorsun?
<laughs> Şuradan çek, şuradan. Ben dememiş miydim? Ben dememiş miydim?
Onu sen yaptın öyle.
Bu tutmaz dedim bugün.
Bugün senin kulağını çekeceğim artık, yeter yani.
Bu tutmaz demedim mi size? <laughs>
Gayet güzel tutmuş bak, ne güzel. Bunlar senin dağıttığın taraflar.
Halka oynamayalım lütfen, buyurun.
Çok doğru söylüyorsun. 3-4 saat gerekli bu tatlı için.
Ünsal Bey yakından bakabilir miyim?
Donmaz öyle.
Geliyorum oraya.
Tabii tabii gel canım benim. Donmaz öyle. Biraz geceden yapmak lazım bunu aslında.
Allah'ım yarabbim.
Bir gece önceden.
Yani 3-4 saat yeterli ama biz yine de bunu burada alıştık artık sıcak yemeye.
Yeriz biz, sıcak soğuk fark etmez.
Sıcak soğuk yemiyor.
Şerbetli şerbetsiz.
Senin derdin bisküvi koymadım arasına, odur.
Evet, onu da koymadın.
İyi ki de koymamışım.
İyi ki de koymamışsın.
Koyarsam daha çok yayılırdı çünkü.
Yayılır mıydı gerçekten?
Tabii ki daha çok yayılırdı.
Peki tamam.
Çünkü soğuma aşamasında olduğu için yayıldığı zaman püskürtlerle beraber inerdi. Ama çevirmek istedim sevgili seyircilerimiz görsün diye.
Tatlı çekişme yapıyor ya.
Ama bunu böyle yaparlarsa daha düzgün çıkar tabii ki. Kayısılı irmik tatlısı için 1 kilo süt kullandım. 9 yemek kaşığı irmik, 1 su bardağı şeker, 1 adet vanilya. Üzeri içinde 10 adet kuru kayısı kullandık. Üzeri için 1 kilo kayısı meyve suyu, 1 çay bardağı şeker, 4 yemek kaşığı nişasta kullandık. Önce nişastalı olan kısmını, meyve sulu olan kısmını hazırladık ve kalıbımıza döktük. Daha sonra irmikli vermiş olduğumuz malzemeyle irmikli bir muhallebi yapıp üzerine döktük. Donmasını bekledik. Tabii ki bu kadar dondu ve size göstermek için de ters çevirdik.
Ay şantaj altındayım, tehdit altındayım ya.
Yeter bugün, yeter.
Bak bak bak.
Abla şu akan yerlerden falan yiyebilir miyim?
Dur dur. Ya döndürüyorum Allah aşkına.
<laughs> Bak orada sana destek geliyor. Akan yerlerden yiyebilir miyim diyor.
<laughs> Sevgili Okan. Ya ne olacak, halk gördü zaten, bırak.
Buradan sevgili Melek ablama çok sevgiler ve selamlar gönderiyorum.
<laughs> Melek Hanım kim?
Ameliyat oldu. Kendisine de buradan geçmiş olsun diyorum. Sana çok sataşıyor dedi.
Melek Hanım kim?
İyileştiğim gibi kanala geleceğim dedi. Bekliyoruz Melek abla.
<laughs> Provokasyona hayır diyorum.
Gör bugün neler yaptı bana.
Evet. Peki buyurun.
Evet, pastırmalı madımak yaptık bugün. Madımak, 1 kilo madımak kullandık. Afiyet olsun diyorum efendim.
Okan sen oyala, ben döndüreyim. <laughs>
Tamam. <laughs>
İşte hızlı döndürmeyelim ama yavaş yavaş. <laughs>
Ben seni döndüreceğim bugün burada.
Bitti mi, gidiyor muyuz?
Efendim gidiyoruz Emine ablacığım ya.
Gidiyoruz.
Bugün de çok keyifliydi valla ekran başı.
Evet efendim, ben ne kadar sağlıklı kalacağım bilmiyorum ama siz sağlıklı kalın, hoşça kalın, Tek Rumeli'de kalın, mutlu kalın.
Hoşça kalın. Yarın görüşürüz. Bay bay.